Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bunu deneyeceğiz. Ben de hemen video açar açmaz başlayayım dedim. Bugün mangoluymuş bu. Abla dedi. Nereden aldığımı söyleyemem. Çünkü öğrenirsiniz. Şurada. İnşallah patlamaz. Korkuyorum patlar diye. Ana patlamadı. Aa, neyse fotoğrafını çekecektim. Tamam, çektim. Şimdi yiyoruz. Hmm. Hmm. Aşırı mango ses tadı geliyor. Bir dakika. Buna vuruş yaparım artık. Aşırı şey geliyor arkadaşlar. Mango tadı geliyor. Bir tane daha deneyeceğim. Dayanamıyorum. Hmm. Allah'ım yüze çarpılacağım ya. Ben düşürdüm yere. Çok güzel. Deneyiniz. Mango tadını ilk defa denedim. Hiç denememiştim. Ama iyi ki de denemişim. Ben de yani şey yiyorum. Boyası güzelmiş. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Video ne zaman atarım bilmiyorum. Hadi görüşürüz.